Merhaba, Kripto Okulu'na hoş geldiniz. Bugünkü videoda 8 tane coin'den bahsedeceğim. Çoğunluğu küçük ölçekli coin'ler ve bunların altcoin sezonunda ben çılgınca yükseleceğini düşünüyorum. Bunlardan size bahsedeceğim. Öncesinde çok kısaca mevcut şu dünkü düşüşü bir değerlendirelim piyasadaki. Bu düşüş büyük ölçüde Mt. Gox haberinden kaynaklandı. Mt. Gox 2014 yılında hacklenen çok eski bir borsa. Burada bunun alacaklılarına dağıtımlar olmaya başlandı. İşte Kraken borsasına ve Bitstamp borsasına bu şeyler, coinler gönderiliyor. İşte tarihleri de çok yakın. Bir satışlar yavaş yavaş başladı. Bu da piyasada kaygıyı arttırdı. Ayrıca Ethereum ETF'lerde ikinci gün verileri biraz hayal kırıklığı yarattı. 133 milyon eksi rakamlar oluştu. Çünkü Grayscale'ın önceden bir şeyi vardı, ürünü vardı. O ürün yüksek komisyonlu için 326 milyonluk çıkış oldu. Girişler onu karşılamayınca eksi bir rakam ikinci günde Ethereum ETF'te gerçekleşmiş oldu. Bu yüzden Ethereum'daki düşüşün daha da güçlü olduğunu gördük. Ayrıca Nasdaq tarafında da %3,5'luk bir düşüş gördük. Amerika'da, yani borsalarda da bir düşüş var. Dolayısıyla böyle bir eksi günü geride bıraktık diyelim. Şimdi biz bugünkü ana konumuza dönelim. Şimdi kategoriler bazında ele alacağım. 8 tane coin'e burada yer verdim. Meme coin'ler yok. 2 gün önceki videomda bu meme coin'leri değinmiştim. Yüksek çarpan sağlayabilecek meme coin'lere, onlara bakabilirsiniz. Hani çılgınca yükseliş deyince aslında ilk akla meme coin'ler geliyor. Ne yalan söyleyeyim ama bugün meme coin'ler dışındaki kategorilerden birkaç örnek sizlere vereceğim. 8 tane coin'den konuşacağız. Kategoriler bazında ilerleyeceğiz. Şimdi birinci kategorimiz oyun kategorisi. Bu oyun kategorisinde çok çılgın yükselişler olduğunu 2021 boğa piyasasını yaşayan herkes biliyor. Ya da altcoin sezonunu yaşayan. Hani bu oyunlar hep gündemde ama böyle çok da oyun tarafında hızlı bir yükseliş bugüne kadar olmadı. Ama altcoin sezonu başladığında ben bunun olabileceğini düşünüyorum. Buradaki ilk coin'imiz Splinterlands kart oyununun coin'i olan SPS. Bu SPS'in değeri, toplam piyasa değeri 1 milyar dolara yaklaşmıştı. Bir önceki boğa sezonunun en çok oynanan oyunuydu bu. 500 bin kişi oynuyordu. Şimdilerde benim de oyuncusu olduğum, çok yakından tanıdığım bir oyun bu. Şimdilerde bu oyuncu sayısı tabii ki epeyce azaldı. 20-30 bine düştü ama bu oyun üzerindeki geliştirmeler düzenli olarak devam etti. Yani burada piyasada bir hareketlenmeler olursa burada ciddi kat sayılar oluşabilir. Nitekim işte bir mesela şöyle bir hemen bir 2-3x yapmıştı piyasada bir iyimserlik oluştuğunda.
İlk şey sırasında, yükseliş sırasında geçen yıl. Sonra fiyatlar diğerlerine benzer bir şekilde geriledi. Yani şurada 18 milyon dolar şu anda bunun toplam değeri. Bu çok yüksek bir çarpan oluşturabilir. Yani 1 milyar dolardı. Oraya ulaşmasa bile yeniden. Ve de bunlar da bu oyunlar da bir böyle şey mekanizması var. Hızlıca böyle kar topu etkisiyle yukarıya doğru gidebiliyor fiyatlar. Onun için SPSS'i aldım. Hani bir de bu bir kart oyunu ve benim bildiğim, oynadığım bir oyun. Çok iyi tanıdığım bir ekosistem. Hive blok zinciri üzerinde bu. Buna yer vermiş olalım. İkinci oyunumuz Pixels. Pixels de aslında daha görece yeni bir oyun. Ama bu da çok ciddi bir hype yaratmıştı yılın ilk çeyreğinde. Ve burada da çok ciddi bir kullanıcı sayısı var. Yani en fazla kullanıcı sayısı olan oyunlardan biri. İsmi de çok güzel. Pixel oyun konseptine çok yakışan bir şey. Şöyle bir fiyat hareketine bakacak olursak aslında fiyat hareketinde bir gerileme görüyoruz. Bir başlangıçta çıktığında hızla yukarı gitmişti. Fiyatta bir gerileme görüyoruz ama bu hani şeylerin Metaverse, oyun şeylerinin tamamı için geçerli bir durum. Burada altcoin sezonu başladığında burada da ciddi yukarı hareketler ben göreceğimize inanıyorum Pixel tarafında. Şimdi gelelim diğer bir kategori olan DePIN kategorisine. DePIN ne demek? Merkeziyetsiz altyapılar demek. Merkeziyetsiz fiziksel altyapıları ifade ediyor. Burada hani çok bildiğimiz coinler de var ama bu yine ben burada genellikle küçük coinleri seçmeye, öne çıkarmaya düşündüm. GamerCoin birkaç yıl geçmişi olan, coinlerinin önemli bir kısmı da yayınlanmış olan bir DePIN projesi. Sadece oyunculara GPU gücü bunlar şey yapmıyorlar. Ayrıca yapay zeka için de kiralama hizmeti veriyorlar. Her ne kadar ismi GamerCoin olsa da. Ve şöyle fiyat hareketine baktığımız zaman oldukça iyi bir fiyat hareketi bu boğa sezonunda Mart ayına kadar oldu. Ondan sonra da tabii ki diğer coinlere benzer şekilde fiyat geriledi. Yani burada toplam piyasa değeri 82 milyon dolar olduğu için yukarı potansiyelin çok yüksek olduğunu görebiliyoruz. Bir diğer DePIN projemiz IO.NET. Bu yeni bir proje. Yeni piyasaya çıktı. Bunun özelliği de piyasadaki bence en iyi DePIN projesi olması. Odaklandığı konu yapay zeka işleri için GPU kiralanması işi. Ve hani en büyük GPU parkı IO.NET'te şu anda. İlk çıktığında da Binance Launch Pool'da çıktı. İlk çıktığında da bayağı bir pump görmüştü. Olumsuz piyasa koşullarına rağmen yine de şimdilerde iyi tutunduğunu görüyorum. Burada şu anda 245 milyon dolar. Burada şey var. Yani yeni yayınlanan coin konusu var ama bir yıllık bir bekleme süresi penceresi var. Dolayısıyla yeni coinler bir satış baskısı yaratmıyor çok fazla. Hani işler iyiye gittiğinde IO.NET'te de çılgın artışlar görebiliriz. Özgün bir kategori social, işte sosyal ağlar, sosyal blok zinciri projeleri. Burada Galxe hani ben incelediğimde özel bir yer tutuyor. Burada sözünü ettiğim şeylerin tamamı, coinlerin tamamının bir kullanım alanı, gerçek bir kullanım alanı da var. Yani evet, fiyatı hızlı yükselebilir mi? Bunu düşünerek söylüyorum ama böyle şey de değil. Bomboş, ortada hiçbir şey yokken olan coinler değil bunlar. Bir mantığı, bir geri planı olan coinler. Galxe ne yapıyor? Blok zinciri projelerinin, coinlerinin kendilerine tanıtmasına imkan sağlıyor. Burada mesela airdroplar açıklanıyor bunun üzerinde. Bu böyle şeyle, sosyal medya uygulamalarıyla bu blok zinciri projelerinin, kripto projelerinin bağ kurmasını sağlıyor ve yaygın olarak da kullanılan bir altyapı. Onun için bence önemli bir yer tutuyor. Fiyat hareketi de şu ana kadar böyle hani iyi bir yükseliş yine burada da görmüştük. Buradaki coinlerin önemli bir kısmının özelliği hani böyle geçen senenin sonbaharından Mart ayına kadar hızlı bir yükseliş oldu. Buradakiler o işareti verdiler. Yani bir yükseliş başladığı zaman biz de buraya ayak uydururuz. Bunun işaretlerini aldık önceki fiyat hareketlerinden. Biraz da o yüzden bu coinlere yer veriyorum. Galxe 142. sıradaymış piyasa değerine göre şu anda. Altcoin sezonu başlarsa burada da çılgın fiyat hareketleri görebiliriz. Altcoin sezonu ne zaman başlayacak? Nasıl çılgın fiyat hareketleri oluşacak? Bundan da biraz kısaca bahsedeyim. Altcoin sezonunun ben ya son çeyrekte ya da önümüzdeki yılın ilk çeyreğinde başlayacağını düşünüyorum. Nasıl altcoin sezonu oluşuyor? Altcoin sezonu demek Bitcoin'de oluşan likiditenin, paranın, Bitcoin'de toplanan paranın altcoin'lere doğru akması demek. Önce Bitcoin yükselecek, piyasada güven iyice oluşacak. Daha sonra buradan oluşan karlar altcoin'lere doğru akacak. Bunun şartlarından biri de dünyadaki toplam likiditenin artması. Dünyada faizler şimdi düşmeye başladı. Bunun birikimli etkisi bir süre oluştuktan sonra yavaş yavaş güven, piyasada güven artacak. Ve bu da altcoin piyasasında coşkuyu, heyecanı, çılgınlığı getirecek diye umut ediyoruz. 2017 yılında böyle oldu. 2021 yılında böyle oldu.
Bu yılın son çeyreğinden itibaren ve 2025 yılında da böyle olacağını umut ediyorum. Bir diğer kategorimiz merkeziyetsiz finans kategorisi. Bu merkeziyetsiz finans da 2021'in çok gözde kategorilerindeydi ve merkeziyetsiz finansın özelliği buradaki coinler de çok hızlı hareket edebiliyorlar. Aynen oyun coinlerinin hızlı hareket etmesi gibi. Merkeziyetsiz finansta ben Thorchain'i beğeniyorum. Bir altcoin rallisi söz konusu olduğunda Thorchain çok iyi performans gösterecektir. Sebebi de şu. Bu Thorchain nedir bir kere? Merkeziyetsiz bir borsa. Coinler orada native halleriyle tutuluyor ve Thorchain'in Rune adında bir coin'i var. Bu coin karşısında bu coin'e karşı trade ediliyor. Böyle çok özgün bir proje Thorchain. Fiili kullanımı da var. Yani eski bir proje ve Thorchain'in özelliği, Rune'un özelliği Thorchain'in betasının yüksek olması. Hızlı düşüyor ve hızlı yükseliyor. Altcoin sezonunda tabii ki tercih edeceğimiz coinlerden birisi Thorchain. Pendle. Pendle da görece yeni bir proje ve çok iyi iş yaptı. Bu işte geçen yılın son çeyreğinde ve bu yılın ilk çeyreğinde oluşan şeyde, yükselişte. Pendle'ın yenilikçi bir proje. Özelliği şu. Şimdi biz bu da bir merkeziyetsiz finans projesi. Merkeziyetsiz finansta getiriler istikrarsız. Yani çok güzel getiriler görebiliyoruz ama gün be gün değişiyor bunlar. Ben bir yatırım yapıyorum. Bir yere paramı yatırıyorum. Yüksek bir getiri var. 3 gün sonra bakıyorum ki gerilemiş. Attığım taş ürküttüğüm kurbağaya değmiyor. Pendle buna bir çözüm getirmiş. Demiş ki ben sabit getiri sağlıyorum size. Ve o sağladığı sabit getiri de biraz piyasa oranlarının da üzerinde. Böyle olunca epeyce bir ilgi gördü. Finansal olarak biraz riskli bir tarafı da var yani Pendle'ın. Ama tam bir altcoin sezonu coin'i Pendle. Çok hızlı yükselebilir. Çünkü hani böyle bir pozitif döngü yaratıyor. Thorchain'de de bu var. Pendle'da da var. Pendle dolayısıyla şöyle bir fiyat hareketine bakalım. Zaten hani özellikle bu yıl hatta geçen yılın Kasım'ından beri çok iyi bir performans da fiyatta oluştuğunu görüyoruz Pendle'da. Son olarak Ondo'dan söz edelim. Real World Assets, gerçek dünya varlıkları, geleneksel finansal ürünlerin ağ üzerine taşınması konusu. Hani burada genellikle küçük ölçekli şeylere yer verdim ama Ondo O kadar küçük ölçekli değil. Yani burada bu Ondo çok bariz bir şey, coin. Birinci sırada bu kategoride ve hani çok bariz lider ve çok iyi bir fiyat performansı gösterdi. Ve bunun da ben altcoin sezonunda daha da coşkulu bir şekilde devam edebileceğini düşünüyorum. Çünkü alan çok büyük. Yani geleneksel finansta trilyonlarca dolarlık fonlar var. Bunları blok zinciri üzerine getirdiğimizde hani ortaya oluşacak hacim çok büyük. Potansiyel çok büyük olduğu için BlackRock'ın falan desteği de var. O yüzden Ondo burada önemli bir oyuncu olarak öne çıkıyor. Her ne kadar hani şey ekonomisi, token ekonomisi çok ideal olmasa da, yani coinlerin küçük bir kısmı yayınlanmış olsa da piyasa biraz iyi gittiğinde Ondo'da da çok iyi hareketler görüyoruz. Evet, bugün altcoin sezonunda çılgınca getiri sağlayacak 8 tane coin'den söz ettik. Burada anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Sizler kendi araştırmalarınızda yaparsınız. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.